Merhaba arkadaşlar, ben Bartu Ercan ve bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok güzel bir map indirdim. Gördüğünüz gibi arkamda dev gibi bir roller coaster var arkadaşlar. Ona bineceğiz. Ee, aslında mod, e, mod demişim. Pardon, map creative. Ben survival yaptım. Survival yaptım arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Bayağı büyük gözüküyor. Böyle dönen dönüyor, böyle garip bir şeyler, böyle çok güzel yollar var. Arkadaşlar bu videoya e, iki bin beğeni artı bin be, e, pardon bin yorum gelirse beni çok mutlu edersiniz. Ve şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Lütfen iki saniye sayıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Çok merak ediyorum yani. Gerçekten. Başlayalım şöyle. Ha, şuradan gidelim. Buralarda değişik gördüğünüz gibi yollar. Arkadaşlar burada işte start diyor. Arkadaşlar chest var mı burada? Ne bu? Arkadaşlar de gerçekten çok güzel yani, çok değişik. Bu neymiş ya? Anladım ama neyse. Şu etrafa bakmak istiyorum. Şöyle bir. Bir şey yok gibi gözüküyor da ben şey ray almayı unutmuşum. Ray demişim pardon. Vagon almayı unutmuşum. Şuraya Creative'de atmıştım onu, vagonu. Creative'deyken biliyorsunuz eşyalar geliyor yani. O zaman serverda olmasın diye atmıştım. Hı, vagonumuzu aldık. Şimdi gidebiliriz. Yalnız acıkmayalım da. Ya bir şey olmaz zaten ya acıksak da. Acıkalım, ne olacak? Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Vagona bindik. Ve üç, iki, bir, start. Arkadaşlar çok güzele benziyor. Baksanıza şuna, acayip bir şey. Hayır, hızlanma, hızlanma. Aga bu ne? Ana aga. Aga uyuz oldum, bu ne? Arkadaşlar e, iki üç gün sonra da video çekeceğim. Bugün iki video çektim. Yani bir önceki videom şeydi yani. İkinci bölümü çekmiştim final olarak. Survivor'da böl bölümde çekmiştim. Orada ne oldu abi? Hı. Aşağı düştük. Onu çekmiştim. Onu da atacağım yani. Attım yani. Aga yine düşüyoruz ya. Hiç sevmedim burayı ben. Şuradan hızlanalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dönüyor tren. Birazdan geleceğiz oraya. Geldik sayılır yani. Burada hızlanacağız. Of. Aga şu buna bak, şuna bak ya. Şimdi şurada ineceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam oradan bir yere iniyorduk ya. Sonra da dönüyorduk böyle. Aynen. Ne oldu? Tren durdu aga. Ana. Lan. Ana. Aga roller coaster kazası oldu. Tren kazası. Aga kaza oldu. Vallahi kaza oldu. İnanamıyorum, kaza oldu. Şöyle çıkalım aga. Right. Tren buga mı girdi? Ne oldu aga? Ay aldım treni artık. Atlamak göz yemiyor ama. Şuraya koyalım. Binelim. Hı, tamamdır arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz ve büyük yere geliyoruz. Finale. Burada şu bayrak da çok güzel olmuş. Rengarenk böyle gördüğünüz gibi şu. Ben çok sevdim yani. Aga ne oluyor? Aga. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Aga ne oldu? Aga. Dur. Aga aman da ben oradan gitmek istiyorum. Aga şu anda acayip şeyler oldu. Bu ne aga yani şimdi? Buradan geldik. Ya çok şey yapmışlar aga ya. Tren merdivenden mi çıkacak aga? Ana.
Aga şurada. Aga baksana zaten bu buradan geliyor. Buraya gidiyor. He aga. Bunu yapamamışlar. Böyle gelmiş buradan bitmiş gibi yani. Şimdi biz yapmışız yani. Buradan dönmüşüz. Anladınız mı aga yani? Buradan gitmiyor. Bakın. Gitmiyor. Geri geliyor. Buradan gidiyor. Anladım. Şimdi yine buradan dönmüyor. Geri geliyor, buradan gidiyor. O biraz kötü olmuş ya. Ne güzel sevinmiştim. Öyle döneceğiz diye. Ne yapalım, olmuyormuş yani. Ama yani onu merdiven değil de normal rayla yapsalar olabilirmiş yani belki. Olabilir ya. Ol, olurdu yani. Ve bitti. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tren turumuz bitti. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Aga niye geçemem? Geç. Uyuz oldum. Aga uyuz oldum. Kıracağım lan seni. Ya da uyuz. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve bay bay.